Merhabalar sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir ve sağlığınız yerindedir. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. 2-8 Kasım haftasına bakacağız. Bakalım sizler için kartlar ne söyleyecek? Yükselen ve ay burcunuzda izlemenizi tavsiye ederim. Evet, Oğlak Burcu. Ayrıca bana mesaj gönderen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bazen yazamadığım zamanlar olabilir. Lütfen affola. Elimden geldiğince sizlere cevap vermeye çalışıyorum. Ve gerçekten de yorumlarınız, değerli yorumlarınız benim için çok önemli. Ayrıca kanalıma yeni abone olan arkadaşlarımı, beni belki bugün ilk defa seyreden arkadaşlarıma da hoş geldiniz diyorum. Evet sevgili Oğlaklar, Oğlak Burcu. Seçelim bakalım kartlarımızı. Evet, şöyle bir, şöyle iki. Bugün 3 deste kullanacağım arkadaşlar. Farklı enerjiler olsun istedim. Oğlak Burcu. Evet, enerji kartlarımızdan da seçelim bakalım. Buradan da alalım. Oğlak Burcu'na niyetle 2-8 Kasım haftası. Evet, kartlarımızı seçtik sevgili oğlaklar. Oo, çok güzel bir açılış. Aşıklar kartıyla açtık açılışı. Haftanın enerjileri gerçekten de ilk enerji olarak çok güzel çıktı. İlişkiler, anlaşmalar, ruh eşi bağlantıları. Haftanın başında böyle sizi güzel enerjiler bekliyor sevgili oğlaklar. Şu anda belki partneri olmayan arkadaşlarım için, yalnız olan arkadaşlarım için belki yeni bir ilişkinin başlaması durumu olabilir bu hafta. Ayrıca tabii ilişkisi olan arkadaşlarım için artık her şeyin yolunda olduğu ve artık bir karar verme, ileriye dönük planlar, evlilik, nişan durumları olabilir. Her şeyden önce ikiz ruhunuzu, ruh eşinizi, belki ikiz alev enerjileri de olabilir. Karşılaşacağınız kişilerle alakalı bu tarz bağlantılar olabilir. Çok güzel aşk ve sevgi adına yeni adımlar, yeni başlangıçların olacağı bir zaman dilimi gibi gözüküyor size. Ya yakın zamanda bir evlilik olabilir dediğim gibi.
Ya da yeni bir karşılaşma, hiç fark etmez ama aşk ve sevgi adına bu hafta gerçekten de şanslı gözüküyorsunuz sevgili oğlaklar. Ayrıca bu bir iş anlaşması da olabilir. Çünkü her türlü anlaşmayı, her türlü ikili anlaşmayı temsil eder bu kart. Belki kurulan bir ortaklıktan bahseder işle alakalı. Gerçekten de güzel enerjileri barındırır. Ayrıca şu anda sevdiğiniz kişiyle ayrıysanız, aranızda sıkıntılar ve bir uzaklık varsa bununla da alakalı belki şifa durumları olabilir arkadaşlar. Yani yeniden başlama. Belki sizin sevginiz bitmemiştir ama farklı nedenlerden dolayı bu ilişkinin bitmesi, uzaklık, küslük durumları varsa özellikle bu hafta belki o şifa enerjisiyle yeniden başlama, yeniden bir araya gelme enerjileri de olabilir. Çok güzel. Evet, değnek onlusu kartıyla da hayatınızda bir takım şeylerle alakalı biraz zorlandığınız, artık zorluk çektiğiniz, yani o taşıdığınız yüklerden bahsediyorum arkadaşlar. Burada bazı arkadaşlarım için işle alakalı gündemi çok belki doludur. İş ve kariyerle alakalı işte çok sıkıntı çekiyordur. Yani bütün yük sizin üzerinize binmiştir. Bunu aslında gerçi siz de hani üzerinize almış olabilirsiniz. Bir şeylerin sorumluluğunu almak adına. Ev hayatınızda olabilir, belki bütün yük sizin sırtınızdadır ama diyor ki bakın burada artık o yükleri taşımaktan kurtulmuşsunuz. Yani o yükleri biraz da birileriyle paylaş diyor. Evet güzel, tabii ki birilerine yardımcı olmak ya da sorumluluklarını bilmek güzeldir ama burada siz biraz sanki aşırıya kaçmışsınız. Bakın artık zorlanıyorsunuz. Buradaki değnekleri taşımakta zorlanan bir kişi gözüküyor. Yani burada aldığınız sorumlulukların artık böyle biraz altında kalıyorsunuz. Belki biraz yoruluyorsunuz. Aynı zamanda bu yüzden bakın belinizde ve sırtınızda ağrılar da olabilir fiziksel olarak. Buna karşı dikkat çekiyor. Evde ise evdeki bütün yükü siz üzerinize alıyorsanız biraz paylaşım. İşte de öyle, belki arkadaşlarınızın işlerini de üstleniyorsanız biraz paylaşım. O yüzden biraz yorulmuşsunuz ve artık bunları bitirmenin zamanı gelmiş. Hani sadece tabii ki sorumluluk taşıyoruz. Her bir birey sorumluluk taşıyor ama siz burada biraz sanki fazla yüklenilmiş size arkadaşlar. Bunları artık bırakmanız gereken bir hafta bu hafta. Ve Çağların Şifacısı kartı çıktı. Enerjisi gerçekten çok yüksek bir karttır. Tabii şifalanmayla alakalı bir kart. Burada fiziksel hastalıklarınız varsa zihinsel ya da ruhsal da olabilir. Her türlü şifadan bahseder. Belki bu çıktığı için artık bu yüklerden kurtulacağınızı söyleyebilir. Bir şifalanma olabilir hayatınızda bununla alakalı ya da ikili ilişkilerde bir şifalanma olabilir.
Burada dediğim gibi hem fiziksel hem zihinsel ya da şifalanmanız gereken, özellikle bu hafta hayatınızda ne varsa onların şifalanacağı. Şu da olabilir, o şifacı siz de olabilirsiniz. Bakın belki şifacılık özellikleriniz vardır. Bunu hatırlatmak için bu kart da size çıkıyor olabilir. Ayrıca enerji çalışmaları yapan arkadaşlarım olabilir. Eğer enerji çalışmaları da yapıyorsanız bu hafta özellikle bakın destek de alıyorsunuz Çağların Şifacısı kartıyla. Gerçekten de o şifa enerjinizin yükseldiği bir hafta olarak karşınıza çıkıyor. Enerjisi güçlü bir kart. Yani eğer siz şifacılıkla uğraşıyorsanız gerçekten de yakınınızdakilere de yansıyor. Bu şifa dağıtıyorsunuz arkadaşlar. Ve ondan sonra da dördüncü çakra çıktı. Dördüncü çakra arkadaşlar kalp çakramızdır. Yeşil bir ışık yayar. Tabii bizim göremediğimiz. Burada artık bu hafta böyle biraz dargınlıklarınız, kırgınlıklarınız varsa onların iyileşeceği, yani daha önce yaşadığınız durumlardan bahsediyorum. Artık kendinizi sevgi enerjisine açtığınız ve sevgi frekansında olacağınız bir hafta. Bu yüzden bu da tabii sevgi frekansını taşırsanız yanınızdakilere de yansır bu frekans. Yani onlarla ailenizde belki sevgi dolu geçireceğiniz zamanlar olabilir. Ya da ikili ilişkilerde yeni fırsatlar olur ki burada da söylemiştim, ikiz alev enerjileri bile olabilir. Kendinizi tamamen sevgiye açtığınız ve sevgi frekansı yaydığınız güzel bir hafta sizler için. Diğer kartlarımıza bakalım. Ekinoks kartı genellikle bakın burada bir denge durumu var. Dengeleri temsil eder. Artık hayatınızda burada kuramadığınız dengelerle alakalı şanslı bir zaman dilimi olarak gözüküyor ve o dengeyi yakaladıktan sonra da artık kendinizi çok iyi, çok neşeli hissedeceğiniz bir zaman dilimi. Burada belki burada yük almışsınız demiştim ya, belki artık o dengeleri kurmanız için bu kartta sizi uyarıyor olabilir. Yani hayatınızda dengede kuramadığınız, bir türlü o orta yolu tutturamadığınız ne varsa bu hafta belki bunun için siz de uğraşacaksınız o dengeleri tutturmak için. Belki ikili ilişkilerde, belki iş hayatıyla alakalı olabilir. O dengeleri tutturabileceğiniz bir zaman dilimi. Ve biraz da kendinizi suçlamaktan ve yargılamaktan vazgeç diyor bu kart bakın. Artık hem kendinizi, belki başkalarını da suçluyor olabilirsiniz, bu enerjide olabilirsiniz. Biraz affedicilik enerjisi öneriliyor size. Ama tabii önce kendinizi affetmekten başlamak lazım. Her zaman böyledir, bir şeyi şifalandıracaksan. Çünkü her şey bizim içimizde, bizim yaratımımızda. O yüzden kendinizden başlayarak biraz daha affedici, kendinize karşı biraz daha böyle anlayışlı davranmak. Çünkü bazen biz kendimiz de kendimizi acımasızca eleştirebiliyoruz. O yüzden biraz o suçlamalardan vazgeçmek iyi olacaktır. O dengeleri de kurmak adına. Son kartımız, evet, güzel bir kart, petek kartı çıktı arkadaşlar. Petek kartı uğraşlarımızı, çabalarımızı, o neyle uğraşıyorsanız özellikle bu hafta ya da yakın zamanda artık onların sizin için geri dönüşü oluyor. Burada çok sabretmişsiniz sanki inançla ve sabırla bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz hayatınızda öne çıkan konularınızla alakalı. Bunlarla alakalı artık iyi durumlar, güzel durumlar, bir rekabetten başarılı bir çıkış. Rekabetten başarılı çıkış dendiğinde bir sınavı kazanma, bir yere kabul edilme, bir işe alınabilme durumları olabilir. Yani yeteneklerinizi ve gücünüzü göstereceğiniz bir iş de bulabilirsiniz bu ara eğer işsizseniz. Gerçekten de burada neyle alakalı çaba harcıyorsanız, burada petek kartı bakın. Hani petek zor örülür ya, sabır ister, inanç ister. Siz de aynı şekilde neyle alakalı uğraşıyorsanız hayatınızda onunla alakalı artık o geri dönüşlerini alacağınız bir zaman dilimi. Yani sonuçlanma ve birikim zamanı sizler için. O yaptığınız şeylerde artık sonuç alacağınız bir hafta. Sevgili oğlaklar. Melek terapi kartlarımız bakalım ne diyor oğlaklar için. Genel olarak resim güzel arkadaşlar baktığımızda. Gerçekten özellikle ikili ilişkilerde şanslar, fırsatlar. Sadece burada biraz yüklerden kurtulmanız gereken bir zaman dilimi. Hiç böyle negatif bir kart da çıkmadı. Evet, oğlaklar için seçelim bakalım kartımızı. Bağlarını kes diyor bakın. Okuyalım. Baş melek Mikail'den korkuyla geçmiş ilişkilerden gelen eski bağların hepsini temizleyerek seni yıkıcı kalıplardan kurtarmasını iste diyor bakın. Burada evet belki bakın hayatınızda yeni ilişkiler de gözüküyor burada. Şu anda hali hazırda olan ilişkisi olan arkadaşlarım da olabilir. Burada diyor ki eski yaşadığın kötü ilişkilerle alakalı artık bağını kes. Kes ki diyor burada yeni ilişkilere sıfırdan başla. Yeni ilişkilerle alakalı yeni başlangıçlar yap diyor. O yüzden eğer hala eski ilişkinizden bir şeyler taşıyorsanız, tabii o kötü durumları söylüyorum. Sizi rahatsız eden, sizi üzen durumları söylüyorum. Artık onları o bağları kesmenin zamanı gelmiş. Bağ kesme çalışmaları da yapabilirsiniz. Eğer yeni ilişkinizde o enerjiyi üzerinizde barındırırsanız çünkü negatif enerjileri çekersiniz arkadaşlar. Buna dikkat lütfen. Yeni ilişkinizde eski ilişkiyi lütfen birbirine karıştırmayın diyor. Gerekirse de o bağları kes diyor.
Aşk kartlarımız ne diyor bakalım? Oğlak burçları. O nişanlanma kartı çıktı. Çok güzel. Evet, yeni ilişki ya da ilişkisi olan arkadaşlarım için acaba yakın zamanda bir nişan mı var? İlişkin artık güzel bir boyuta geçiyor. Gelecek planları yapma zamanı. Yakında bir teklif bile alabilirsin. Ha, belki almış olan arkadaşlarım da vardır. Onu sev, onu koru, onu düşün. Bu ilişki yaşanmaya değer. Evet, çok güzel enerjiler çıktı gerçekten sevgili oğlaklar. Umarım güzel bir hafta olur sizler için. Umarım isteklerinize ve arzularınıza kavuşursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daima sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle.